Bayindir Elektronik'ten herkese merhaba arkadaşlar. Bir ürün tanıtımı ve kutu açılımıyla daha birlikteyiz. Bugün tanıtacağımız ürün solar panelli dış mekan aydınlatması arkadaşlar. Bu aydınlatmanın hem kutu açılımını yapacağız hem de ürünü inceleyeceğiz. Ürünümüz sensörlü ve güneş paneliyle şarj olan demeyelim de güneş panelinden elektrik çeken bir dış mekan sensörlü lamba arkadaşlar. Bu ürünün tanıtımını yapacağız. Şurada iki modeli varmış. F100 ve F108. Bizdeki ürün F108 arkadaşlar. Zaten çok bir fark yok. Burada ledler artırılıyor. İkiye bölünmüş bir şekilde çift led arkadaşlar. Solar paneli var. Solar panelinde bir kablosu var. Adaptör diye geçiyor. Bunun çalışmasını sağlayan bir solar panel adaptör arkadaşlar. Şimdi kutu açılımını yapalım. Şöyle bir kullanma kılavuzumuz çıkıyor. Hem şu ön tarafında kullanma kılavuzu. Burada neyi nasıl bağlayacağız, hangi açıdan bağlarsınız vesaire. Yerden ne kadar yüksekte olmalı gibi özelliklerden bahsetmiş. Burası İngilizce. Biz bunun Türkçesini ürünün satın alma sayfasının açıklamalar kısmına ekledik. Burada da teknik bilgiler var. Ben bunu bir kenara kaldırayım. Diğer kutu içerisinden çıkanlara bakalım. Evet, bir adet lambamız ve bir adet solar panelimiz arkadaşlar. Kutu içerisinde başka bir şey yok. Bunu bir kenara bıraktım. Kullanma kılavuzunu da bir kenara bıraktım. Şunu da balonlu naylona koymuşlar. Solar panel olduğu için naylona koymuşlar. Hani kırılma çizilme olmasın. Şurası da cam ama kargoda herhangi bir kırılma vesaire olmasın diye biz tekrardan hem kutu içerisini güçlendiriyoruz hem de bu gördüğünüz kutuyu üzerine balonlu naylonuna sarıyoruz. O şekilde kargo veriyoruz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi kutu içerisinden çıkanları ilk önce sayacağım. Ondan sonra hani nasıl bağlayacağız, ne neye yarıyor bunlardan bahsedeceğim. Daha sonra ürünümüzü test edeceğiz. Şunu bir adet şöyle F108 modelli şu kutu üzerindeki şu gördüğünüz sağ taraftaki bir adet lambamız arkadaşlar. Burada bakalım 2, 4, 6, 7, 2, 4, 6, 7, 49 tane şurada mini ledlerden var. 49 tane de burada olmak üzere ne yapıyor? 98 tane ledimiz var arkadaşlar. Şurada ise bu neden 108 demiş? Kodu herhalde 108, yoksa bir anlam ifade etmiyor ama yine de doğru çarpalım. 2, 4, 6, 7, 2, 4, 6, 7. Evet, 49, 49. Toplamda 98 ledimiz var. Şuna bakalım şimdi. Şurada duvar bağlantı kiti. Buradan iki tane çıkıyor. Bir tanesi lamba için, bir tanesi ise solar panel için. Şurada alt kısmında bağlantı kısmı burası. Kutu içerisinden 4 tane vida, 4 tane de dübel çıkıyor arkadaşlar.
4 tane şunu duvara diyelim ki ya da bağlamak istediğiniz yere şuradan 4 tanesini bağlıyorsunuz duvara. Daha sonra bu açı alıyor zaten. Bakın şurası şöyle açı alıyor. Daha sonra bunu buradan takacağız. Diyelim ki şu şekilde taktık. İster bu şekilde kullanın, ister bu şekilde eğin. İstediğinizi yapabilirsiniz. Şu arkası akrobat arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şurası akrobat. İstediğiniz açıyı alır. Daha sonra şurayı tabii kapatırsanız kullanmadığınız zamanlar. Şurası ise solar panelin güç kaynağını buradan veriyoruz. Kablo uzunluğu ne kadarmış bakalım. Bununla ilgili bir bilgi var mı diye bakalım. Yani 2 metreden fazla bir uzunluk var. Evet, 2,5 metre. Yok. Wire ile ilgili bir... Evet, bunu da yine açıklamalar kısmına ekleyeceğiz arkadaşlar. Şu anda bununla ilgili bilgi yok. Bunu açacağız, ölçeceğiz. Şu ikincisi ise diğeri nereye koymuştuk? Buna taktık. Bu ikincisi ise panel için. Panelde yine ampul şey gibi, lamba gibi burayı da istediğiniz şekilde oynatabilirsiniz. Sağa sola, yukarı aşağı istediğiniz açıyı verebilirsiniz. LED panelimiz. Şöyle diyelim ki bunu binanın dış cephesine koyacaksınız ya da evin girişine, binanın girişine, nereye isterseniz bahçenin girişine ya da bahçenin dışına, dış kapıya. Bu size isteğinize bağlı. İstediğiniz yere koyabilirsiniz bunları. Bunu güneşe dik açıdan gelecek şekilde ayarlarsınız. Şu güneş panelini bunu koydunuz. Daha sonra şu kabloyu da getirip buna takıyorsunuz. Taktıktan sonra şurada bir düğme var. Buna da basarak şöyle çalıştırabilirsiniz. Bakın sensör devreye giriyor. İki kademeli. Bu kısık kademesi. Basılı tutalım. Şu an sensör devreye girdi. Evet. Açalım. Şu an sensörde arkadaşlar. Bir şey geldiği zaman önüne şurada. Bakın yandı. Şöyle dursun. Otomatik sönmesini bekleyeceğiz.
Bunlarda şöyle bir sensör var. Yani aydınlık olduğu zaman bu sönüyor. Karanlık olduğu zaman tekrar devreye giriyor arkadaşlar. 3 kademeli de çalışıyormuş bu arada. Biz bunu kapattık. Şurayı açtık. Sensör aldı ve yakıyor direkt. Evet, aydınlatması gayet iyi. Sensör direkt algıladığı zaman yakıyor. Bir daha kapatalım. Şöyle açtım. Şu anda sensör açık. Yani cihazı açık konumda. Şu sensöre gördüğünüz gibi önüne bir şey geldiği an direkt yakıyor arkadaşlar. Uygun fiyatlı bir ürün. Şunu kapatalım. Şimdi şunların ölçülerini de verelim. LED fenerimizin ölçüsü şurası uzunluk 15 cm. Şurası ise 11 cm. Kalınlıkta 1,5 santimetreden 16 milimetre diyelim. 16 milimetre. Şurası ise panelin lambası. Bunu çektiğim zaman bakın yine yanıyor arkadaşlar. İçerisinde kalan akımdan dolayı yine yanıyor. Şurasında şöyle de bir şey var. Şarjlı olması lazım. Çünkü şu kapalı kısımda bir tane Lion batarya. Evet, Lion batarya var arkadaşlar. Bir de panelimizin ölçüsünü verelim. Kapatalım. Bir de kısık ayarda bir yakalım.
Sensör direkt devreye girdi. Önüne kapağı açtık. Biraz gözümü alıyor. Bu da tam kare herhalde. 12,5-13 santimetreye yakın. Yok, tam kare değilmiş. 11,5 santimetrede yükseklik güneş panelimiz arkadaşlar. Şöyle önüne bir yapalım. Evet. Direkt alıyor. Beni gördüğü an şurada sensörlü. Sensör direkt yakıyor. Evet, kurulum da zor değil. Şurada şimdi yazmış arkadaşlar. Bahçede kullanılabiliyor. Dış mekanda kullanabiliyor. Villada, koridorda. Hani evin içerisinde, binanın içerisinde fotoselli şeylerden fotosensörlü de olur. Fotoselli işte dediğimiz bu bina içerisindeki lamba olarak da kullanabilirsiniz. Güneş panelini de dışarıya verirsiniz. Kablosu gayet uzun. Kullanışlı bir ürün, tavsiye ederim. Ürün linkini de videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Linke tıklayarak şunu da kapatayım. Gözümü alıyor aynı zamanda. Şöyle koyalım. Linke tıklayarak ürüne ulaşabilirsiniz. Ürünle ilgili yine soracağınız sorular olursa linke tıklayarak ürün bilgileri kısmına ulaşabilirsiniz. Bizlere de soracağınız soru varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Toptan ve perakende satışımız mevcuttur. Bunlarla ilgili bize iletişim bilgilerimizi ekleyeceğim. Oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Güzel ve mantıklı bir ürün. Fiyat performans ürünü. Güneş paneli var. Kablo gayet uzun bir kablosu var. İstediğiniz yere bunu bağlayabilirsiniz. İçerisinde 18.650 Lion batarya var arkadaşlar. Buradan da hem şarj oluyor. Bakın, çünkü herhangi bir bağlantı vesaire yok. İçerisinde enerji var, batarya var. Bu da güneş panelinden ise destekleniyor. Fiyat ise inanın muazzam. Yani fiyat performans ürünü. Yine linke tıklayarak ürüne ulaşabilirsiniz. Oradaki satın alma sayfasındaki fiyat, hani oradan fiyatlarına bakabilirsiniz. Burada kargo ve komisyonlar devreye giriyor. Harici almak isterseniz de yine bizlere ulaşabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.